Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir deney yapacağız. Siz de gerçekten çok şaşıracağınıza inanıyorum. Mısırımız var. Bunu açmak için
Açacağımız.
açacağımız var. Bir de boş kavanozumuz var. Şimdi benim odam çok güzel. Şimdi deneyimize başlıyoruz. Önce şu kavanozu açayım, yoksa olmaz arkadaşlar. Duyun. Oy, o ne yaptık arkadaşlar? Neredeyse hava gidiyor daha. Bir bardağını koysam yeter mi?
Yeter.
Bir kavanozu.
Hepsini boşaltalım.
Oy arkadaşlar, ne oluyor be? He, şimdi hepsini boşalttık arkadaşlar. Gerçekten ben de heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi ben mısırı dökeceğim. Ama şöyle elime biraz dökeyim de çok fazla almak istemiyorum, çok fazla böyle. Bazen yiyoruz çünkü. Bazen keyif yani. Ah, artık arkadaşlar spy. Dur, şunlara düşmüşken şunları da alayım da. Yere düşmüş, fazla koymasın. Neyse, şunları içine koyayım bu kadar. Şunu oy, yanlış yere koydum. Şimdi arkadaşlar.
Atabilirsin.
Ah,
Getir.
Neden olmuyor?
Az daha getir, getir.
Ay, çok heyecanlanıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu kadar yeter mi? Neden? Dans etmiyor ya. O dans ediyor ya vallahi. Arkadaşlar, bu gerçekten çok heyecanlı bir video oldu. Şimdi de ben şunun üstünü biraz kapatayım da fışkırmasın. Şimdi biraz daha
Güzel yok. Ne güzel dans ediyor onlar ya. Oynuyorlar bak.
Şimdi arkadaşlar, bugünlük bu kadar video yeter. Bugün de ben ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bugün şey yapmıştım, dürbün yapmıştım ama babam yoktu, ondan YouTube'a atamadık. Bugünlük videom bu kadar. Aslında bu kadar yeter. Zaten çok uzun bir video olacak YouTube'da. Size diyeceğim yani, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu nasıl yaptığımı yorumlara yazın. Bye bye.